Evet. Hepimize güzel, enerji dolu bir gün olsun. Biliyorsunuz bu hafta hem Ramazan geliyor. Ramazan'dan önce, Ramazan'ın ilk haftası, sonraki haftalarda da enerjimiz çok yüksek. O yüzden bu enerjiyi isteklerimizi olumlu bir şekilde istemek için kullanalım. Hatta başlarken dedim ki kocalarınıza diyeceksiniz ki, yani kocalar için de dileklerde bulundu ama eşlerine iyi davransınlar diye. Sizin değerinizi bilsinler, sevgisini göstersin, bonkör olsun, cebindeki akrepleri atsın, güzel sözler söylesin, sarılsın, iyi ki varsın karım. Sen olmasan ben ne yapardım? Senin desteğinle bu kadar yıl geldik desin. Amin diyelim, inanalım, olur. Bu kadar yıl olmadı diyor, olacak. Olacak, inanıyoruz. İhbar hatlarımı vermek istiyorum. beş yüz otuz dört yüz seksen sekiz elli bir seksen dört. İster arayın, ister mesaj atabilirsiniz. Bugün biliyorsunuz önemli bir yayın yapacağız. Ramazan Atasoy, Narin Güran cinayetinde en önemli kilit isimlerden biri. Neden? Biliyorsunuz Salim Güran'la olan konuşması çok gündem olmuştu. Ses kayıtları yayılmıştı. O ses kayıtlarında aslında orada başka bir şey konuşulurken arka tarafta aslında hani gömdün mü götürdün mü kızı gibi bir de şifreler olmuştu, bir çeviriler olmuştu. Kürtçe bir konuşmaydı. Gerçi sonrasında tüm bunların hiç de doğru olmadığı ortaya çıktı. Kürtçe bilen gazeteciler de bunun haberini yaptı ama hiç oradaki ses kaydına göre değil, kendilerine göre yaptılar. Ee, bu sonradan mahkeme tarafından da aslında öyle bir konuşma olmadı. Sadece yayılan yalan haberlerden biri olduğu biliyorsunuz açıklandı ve e, belirlendi. Şimdi Ramazan Atasoy bu arada rahatsızlandı. İlerleyen dakikalarda tekrar kendisi iyi olunca almaya çalışacağız ama şu an amcası var hattımızda olacak. Ferhat e, Okan amcasının yanında Ramazan Atasoy'un e, Ferhat Bey oradalar. Merhabalar Okan.
Merhabalar. Şu anda Uzunbahçe köyündeyiz Esra Hanım. Burası Tavşantepe köyüne ortalama on beş kilometre uzaklıkta. Bizler dün Ramazan Atasoy'un avukatı aracılığıyla kendisiyle de konuşmuştuk ve bugün için bir röportaj yapmak istemiştik. Kendisi de bunu onaylamıştı. Aile üyeleri de bunu onaylamıştı. Fakat daha sonrasında Ramazan bugün kendini iyi hissetmediği için yayına çıkmak istemediğini söyledi. Şu an için onu da özellikle be- belirteyim. Yanımızda da Ramazan Atasoy'un amcası var.
Şunu da söyleyeyim.
Ferhat Atasoy. Ferhat Atasoy aynı zamanda evet Mehmet Selim Atasoy'un da e, kardeşi oluyor.
Evet. Okan, şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Ramazan Atasoy'u da çok e, Hani şimdi sonuçta belli bir yaşta ve tutuklandı. Gerçekten psikolojik olarak iyi değil ve aslında hiçbir şey yapmadığı halde tutuklandı ve uzun süre cezaevindeydi. Okulundan ayrı kaldı. Çok psikolojik bir e, travma yaşadı bu çocuk ve hala da yaşamaya devam ediyor. O yüzden çok da zorlamadan kendini iyi hissettiği zaman ilerleyen saatler, ilerleyen günlerde yaparız diye söyledik zaten. Sağ olsun amcası burada. Evet Okan, devam edebilirsin.
Evet Esra Hanım, e, amcası da yaşadıkları mağduriyeti anlatacak. Kardeşi Mehmet Selim Atasoy şu an hala cezaevinde, yeni çıktı. Kendisi de bizlere o yaşadığı mağduriyeti anlattı. Şimdi ben mikrofonu kendisine uzatıyorum.
Ferhat Bey. Esra Hanım iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Ee,
Ben Ferhat Atasoy, Ramazan Atasoy'un amcası, Selim Atasoy'un kardeşiyim.
şu an kardeşiniz cezaevinde. Abiniz, evet abiniz cezaevinde.
Abim oluyor, kardeşim değil.
Ne söylemek istersiniz? Yani bu süreçle ilgili önce ben sizin fikrinizi alayım, sonra soru soracağım.
E, bu süreçle ilgili e, biz çok mağdur olduk. E, Ramazan Atasoy, e, Selim Atasoy çok mağdur oldular. Bunlar olayla ilgili hiçbir şeyleri yok. E, altı, yaklaşık altı aydır içerideler.
Hı hı.
Ramazan Atasoy bu e, ses kaydı yüzünden zaten içeride.
Hı hı.
Bu ses kaydı da sonradan çıktı, e, yalan oldu. İşte e, bu ölmüş ölmemiş kelimesi bir kere o ses kaydından geçmiyor bile.
Evet.
Ta, tamamen yani bunu çevrim yapan onun hatası nasıl yaptılarsa işte ilk önce de e, Ramazan işte diyor daha ölmemiş, öyle bir kelime geçiyordu.
Yani
Halbuki ölmemiş kelimesi geçmiyor bile.
hı hı. Peki e, oğlum daha ölmemiş kelimesi geçiyor diye tutuklandı. Oysa ki öyle bir kelime yok. Peki bunu hani nasıl çıkarıldı? Orada aslında ben birazdan dinleteceğim ama ses kaydında ne konuşuluyor?
Ses kaydından sadece e, Muhtar Salim Güran Ramazan'a diyor ki orada bir fiskiye düşmüş. İşte e, sınırın orada bir fiskiye düşmüş. Ramazan da tamam ben kaldıracağım diyor öyle.
Hı hı. Tamam, ben kaldıracağım diyor. Aslında çevirdiklerinde e, bu şekilde bir konuşma var sadece.
Aynen aynen.
Hı hı. Ama bu basında farklı çıktı diye tutuklular. Öyle mi? Şimdi Ramazan serbest ama.
Aynen.
Hı hı.
İşte bu basında kimisi e, işte diyor daha e, köpek olayı var ya, diyor köpek ölmüş ölmemiş. Bence onu diyor. Kimisi öyle diyor. Her biri yani başka bir şey diyor.
Hı hı. Hı Hı. Peki Ferhat Bey, ben bu ses kaydını özellikle şimdi e, burada bir çocuğun travma yaşadığını unutmayın. <clears throat> Siz doğruluğunu bilmediğiniz şeylerin haberini yapacaksınız diye o çocuk e, panik ataklar geçiriyor, psikolojik travmalar geçiriyor. Çocuk diyorum bu arada. Şimdi bir ses kaydıyla ilgili nasıl haberler yapılmış bir izleyelim.
Tabii.
E, şimdi e, Ferhat Bey, biliyorsunuz ilk çıktığında herkes bangır bangır işte öldü mü, kız hala yaşıyor mu, böyle konuşuldu diyerekten birçok e, kişi haber yaptı.
Evet, buyurun abi.
Ne söyleyeceksiniz bunlara?
Evet, herkes kaf- kendi kafasında bir senaryo üretti.
Hı hı. Yani siz sizce e, şimdi sonuçta bunu söyleyen bir e, haberci ve eminim ki ya da kendi bilmese bile etrafında Kürtçe bilen birçok insan vardır. E, Dört, dört kişiden teyit ettirene kadar zaten ses kaydını dinlediğiniz zaman yanınızda Kürtçe de bilen biri varsa onun çevirisinde hiç öyle bir şey söylenmediği belli oluyor. Şunu sormak istiyorum. Aile içinde siz bu durumu nasıl değerlendirdiniz? Sonuçta on altı yaşındaki bir çocuk bu yüzden tutuklandı. Yani ne düşündünüz, ne konuştunuz?
Ya abla biz e, işte olayı nasıldır, nedir onu bilmiyoruz. Çünkü bizim aileyle bir akrabalığımız yok. Biz e, onların köylüsü de değiliz. Bizim onların köyle arası iki üç köy var yani.
Hı hı. Yani
Sadece e, abim Selim orada çalışıyordu.
hı hı.
Orada işçi götürüp getiriyordu. Bir de tarla suluyordu orada.
Hı hı.
Ramazan da abime yardım amaçlı orada sadece e, şantiyeli indir kapat, yani o amaçla ona yardım ediyordu orada.
Yani sizler Güran ailesiyle, Güran ailesiyle, Salim Güran'la bir akrabalığınız, bir yakınlığınız yok mu?
Bir de fiskiyeler kontrol ediyordu. Yok yok, hiçbir akrabalık, bir yakınlık yok.
İşçisi de değil Ramazan Salim Güran'ın.
Hı hı. Hı?
Yani babası işçi getirip götürüyormuş. Babasına yardım etmek için orada bulunuyormuş. Yoksa Ramazan Atasoy Muhtar Salim'in işçisi de değil. Doğru mu?
Değil yani normal zamanda bir çalışanı değil Salim Güran'ın, öyle mi Ramazan?
Doğru mu Ferhat Bey?
Öyle öyle sadece babası işte e, şantelin yanında e, şanteli aç su gelsin, kapat su kapansın. Bir de fiskiyeler kontrol et, o amaçla orada yanındaydı.
Hı hı.
Yani bir emir eri gibi anlatıldı işte Salim Güran'ın işçisi ne derse yapıyor onun emrinde.
Hı hı.
Değil, öyle bir çocuk değil.
Öyle bir şey değil yani, bir yakınlıkları yok.
Yok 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 yok.
Peki şimdi e, birazdan ses kaydını dinleteceğim ama Ferhat Bey, şimdi e, sizler tabii o çevrede oturan Kürtçe e, konuşan, bilen insanlar olarak bu çeviriyi duyduğunuzda aslında burada hiçbir şey söylenmediğini anlıyorsunuz. Siz hemen itiraz etmediniz mi bu duruma?
Ya or- orada işte biz derdimizi e, bir yere anlatamadık ki. Biz baştan beri diyoruz Ramazan da suçsuz, e, Selim de suçsuz. Ama kimseye anlatamadık derdimizi.
Hı hı.
Peki e, o gün, yani aslında Narin'in kaybolduğu gün sizler hani bir farklılık işte e, hem abinizde hem Ramazan'da bir farklılık, bir değişiklik o gece geldiklerinde bir şey gördünüz mü?
Hiç ben zaten o, o esnada kaybolduğu gün ben e, Diyarbakır'da değildim. Ben Ordu'daydım.
Hı hı. Peki onlar siz...
Ama sonradan geldim, e, hiçbir farklılık, hiçbir şüphe, hiçbir şey görmedim yani.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. Bu çok...
Yani biz bu olayın
Hak... Evet, devam edin.
bu olayın e, çıkmasını biz de en çok istiyoruz. Yani yapan kişi kimse cezasını çeksin. Hak yerini bulsun, biz bunu istiyoruz.
Şimdi hep şöyle bir şey konuşuldu Ferhat Bey. Sanki Salim Güran bir şeyler yaptı, bunu da Ramazan'a, işte e, Mehmet Salim'e işte kaybettirdi ya da işte onlar onu koruyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani hani aralarında böyle bir ilişki, böyle bir yakınlık, böyle bir korku ilişkisi var mıydı?
Yok, öyle bir şey yok. Ben baştan da dedim, biz onunla bir akrabalığımız yok, köylüsü değiliz. Ondan korkmuyoruz da.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey yok yani.
Peki şu an abinizin...
Yani Selim abim, evet.
Evet, devam edin. Ses geç gidiyor ondan.
Ha, abim bütün bildiklerini ne görmüşse onu anlattım diyor. Ben e, her hafta onun görüşüne gidiyorum. Ya diyor ki ben ne bildiysem ne gördüysem onu anlattım. Şimdi beş aydır ben içerideyim, niye? Haksız yere.
Peki... E...
Aslında Mehmet Selim Atasoy'un, Ramazan Atasoy'un ve Salim Güran'ın ifadeleri birbirine çok yakın. Yani çünkü gün içerisinde sabah beraber çalışmaya başlamışlar. Gün ışığında işte sabah yedide bir kahvaltı yapmışlar. Ondan sonra Salim bir gitmiş de çocuklarını Diyarbakır merkeze alışverişe götürmüş. Elbisesini değişmiş. Mehmet Selim Atasoy'la Ramazan Atasoy da Salim Güran'la o gün ne yaşadılarsa onu anlatmışlar. Dolayısıyla ifadeler birbirine çok yakın. Çünkü yan yanalarmış.
Hı hı.
İşte bu da şüphe oluşturmuş. Ya acaba bunlar da mı yalan söylüyor ve Salim Güran'ı koruyorlar mı diye Ramazan Atasoy'un da ses kaydı çıkınca bunlar da muhtarı koruyorlar, yalan söylüyorlar diye şüpheli hale gelmişler.
Hı hı. Hı hı.
Oysa ki doğru söyleme ihtimalleri daha yüksek olması gerekirdi.
Hı hı.
En azından Mehmet Selim Atasoy'un.
Peki bir tane bir olay vardı. Hani Salim Güran'ın paçaları ıslaktı, pantolonu ıslaktı.
O şöyle, kız bulunduktan bir gün sonra dokuz Eylül tarihinde Ramazan Atasoy'un tutuklandıktan sonra cezaevine götürülürken jandarma karakolunda jandarmanın tuttuğu bir tutanak o. İfade değil. Yani şu, ifade değil.
Ha, ifade değil.
Jandarmanın tutanağı şu şekilde: e, dokuzunda cezaevine götürülürken Ramazan Atasoy muhtara sinkaflı küfür ediyor. Yani en azından tutanak öyle. Muhtara sinkaflı küfür ediyor. Senin yüzünden başımıza geldi bunlar, bilmem ne yaptım diye küfür ediyor. Ondan sonra da komutanım bana geldiğinde paçaları ıslaktı diyor.
Hı hı.
Bak, bakın.
Hı hı.
Niye doğru değil bu beyan biliyor musunuz? Daha doğrusu bu beyan değil. Altında da iki tane jandarma personelinin imzası var. Bu niye doğru değil biliyor musun? Çünkü o gömme işini yapan, suyun altına koyan Nevzat Bahtiyar ya. Dolayısıyla oraya o saatte gitmediği yüzde yüz kesin. Net bilgi. Yani hatalı kabul ettiğimiz bas kayıtlarına göre de, tanık beyanlarına göre de o saatlerde eğer tutmaz deresine giden bir Salim Güran yok. Paça nasıl ıslak olacak? Olsa bile o dereden ıslanmadığı belli. O dediğiniz, o paçaları ıslak dediğiniz olay, bu olay ifadesinde kesinlikle geçmiyor. Jandarmanın tutanağıyla biz böyle duyduk demeleri.
Ya şimdi bir, bir şey aklıma böyle bazı şeyler geliyor. Yani şimdi bunları hep konuştukça. Şimdi jandarmanın tuttuğu tutanaklarla ifadeler çok farklı ve tutanaklarda genelde hep baktığımda tamamen aileyi suçlayıcı olacak tüm detaylar alınmışken ama bu arada delillerle şeylerle de uyumsuz olsa bile.
Tabii. Hatta bir tutanak daha söyleyeyim ben size. Bakın enteresan şekilde, evet, yani hep böyle aleyhe değerlendiriliyor gibi.
Yani çok bir dakika.
Mesela bir tutanakta da Arif Güran'ın güya beyanı alınmış. Bakın jandarma her ifadeden sonra gitmiş bir de tutanak tutmuş. Ee, çalışmışlar. Ama demiş ki Arif Güran beyanına göre kızının evinin önünde kaybolduğunu beyan etmiştir demiş bakın. Oysa ki Arif Güran'ın hiçbir ifadesinde, Yüksel Güran'ın hiçbir ifadesinde, Hediye Enes hiçbir ifadede evin önünde kaybolduğuna ilişkin bir beyan yok.
Böyle bir şey yok ki.
Kızın nerede kaybolduğu sonradan anlaşılmış ama jandarma tutanağında evin önünde kaybolduğu babası tarafından beyan edilmiştir gibi bir tutanak tutulmuş mesela.
Hı hı. Evet. Şimdi şunu e, dinlemek istiyorum. Bu ses kaydını bir dinleyelim. Hani dedik ya en baştan. Hani sonuçta öne, önemli bir şey. Bakın on altı yaşındaki çocuk bu yüzden tutuklanıyor. Özellikle Kürtçe bilen vatandaşlarımız ve izleyicilerimiz. Bizler de şifresini yaptık ama sizler de dinleyin. Hani e, duyduğunuz e, özellikle dikkatinizi çeken kelimeleri bizlere lütfen atın. Şimdi ses kaydını bir yayınlayalım.
Ramazan.
Ha?
Hela soni fişkiye kite ket ya. Hela bende hela soni fişkiye te soni hela ke bende kefiz.
Tamam kod. He? He?
Yek l'arde ya.
Tamam canım.
Evet tamam.
Tamam.
Ramazan.
Ha?
Hela soni fişkiye kite ket ya. Hela ben hela Fişkiye te soni hela ke bende kefiz.
Tamam, He? He.
Yek l'arde ya.
Tamam canım.
Evet, tamam.
Tamam.
Hı hı. Evet. Şimdi ses kaydı bu. Ekrandaki ekrandaki çeviri, hemen Ferhat Bey size söz vereceğim.
Abla yani görüyorsun diyor e, or,
Ekrandaki çeviri mahkemenin kabul ettiği çeviridir. Yani bizim kendi yaptığımız değil. Mahkeme bu çeviriyi kabul ediyor. Buyurun Ferhat Bey.
yani o ses kaydı orada sizin yanınızda da belki Kürtçe bilen vardır. E, onlar da işte e, anlatabilir. Yani sadece diyor ki orada sondaki fiskiye diyor yere düşmüş yerdedir. Ramazan da tamam diyor, kaldıracağım diyor.
Hı hı.
Başka bir şey yok.
Şimdi
Evet. Yani orada daha ölmemiş, işte aldın mı öldü mü bilmem ne, hiç böyle bir şey yok.
bakın
Hiçbir böyle bir konuşma yok.
bakın yani e, Kürtçe'de yani Kürtçe'de canlı bir varlığın hayatının son bulmasına mır derler.
Hiç, hiç öyle bir kelime hiç geçmiyor bile.
Mır, ölmek, mırye.
Hı hı.
Yani burada
Hı hı.
Aynen aynen.
yani dolayısıyla cansız bir varlığın yere düşmesiyle alakalı bir konuşma. Bakın bir canlı konuşulmuyor burada. Canlı için mır dersiniz. Yani öldü mana e, kelimesini kullanırsınız. Ama burada cansız bir varlıktan bahsediliyor.
Hı hı.
Fışkiyeden bahsediliyor.
Evet.
Dolayısıyla bir mırye, mırye diye bir kelime de geçmiyor ki nasıl başına sonuna kızı eklediniz, yaşamıyor mu, öldü mü gibi böyle yorum ekleyerek, yalan ekleyerek bu şekilde insanları mağdur ediyorsunuz.
Niye böyle yalan?
Çünkü burada bir ölüm kelimesi geçmiyor.
Geçmiyor.
Can kulağıyla dinliyoruz. on defa dinledik. Yok. Her de geçiyor. Yerde, yerde. Hert yer demek. Bakın birbirine yakın olabilir.
Hı hı.
Herde yani yere düşmüş manasında. Ölünün düşmesi başka, bir şeyin yere herde düşmesi apayrı bir şey. Dolayısıyla bunu nasıl canlı bir varlığa çevirip de başına kız ekleyip kız ölmüş mü yaşıyormuş, yaşıyor mu gibi bir kız yok, ne kızı, hiçbir şey yok.
Hiç kız lafı da yok. Peki şimdi nasıl haberlere ilk yansıdı? Şimdi insanlar diyoruz ya böyle düşündüler falan filan. Korkunç bir şey öyle diyorsa zaten de. E, hiç öyle bir şey yok. Bakın ilk baştaki bunlar önemli haberciler. Yani ve bu dili bilen, yani Kürtçeyi bilen birçok yakını olan, kendileri biliyor mu bilmiyorum ama olup çevirtebilecek insanlar olduğunu söyleyeyim. Bir izleyelim bir daha. Gerçekten Türkiye bu yalanı, pardon gerçeği ilk sizden öğrendi. Bir de gururlanarak e, en kötü durumda da Ramazan Atasoy. Niye kötü durumda acaba? İftiralarınız yüzünden mi on altı yaşındaki bir çocuğa? İçeride en kötü durumda. E, sanki çok güzel bir haber veriyor. Çocuk ya, benim on yedi yaşında oğlum var. Yazık be. Yani bari doğru haber yapılmadı. Aa, yanlış olmuş. Dört kişiden de teyit ettirdim. Muhtemelen büyük bir çoğunlukla sen de Kürtçe biliyorsun. Ama Gelip de doğru olmayan haberi yapıyorsun. İçeride çocuk fenalaşmış, bir de ona haber yapıyor. Ya bari şunu yapın, olabilir. İnsandır, yanılır. Bugün ben de yanılırım. Öbürü de yanılır. İnsan, insan elinden çıkan her şey yanılır, zihninden de. Ama bari düzelt. Aa, ben sonra dinledim ses kaydını. Kürtçe bilenlere de teyit ettirdim. Öyle demiyormuş. Aslında böyle diyormuş. De insanların içini bir rahatlat. En azından belki bu da bir ha- haber değeri taşısın. Gündem olsun. O çocuk altı ay okulundan uzakta. Ee, psikolojik sıkıntı çekerek içeride boşuna kalmasın mesela. İçeride çok kötü durumda deyip güzel haberini yaparken sonra da çıkması için bir yardımcı olsan, doğru haber olmadığı ve bu şekilde yayıldığı için neden bu kadar vicdansızlık? Neden yani? Sırf haklı olmayacağım diye ödünüz kopuyor. Olmayabilir. Bugün ben de haklı olmayabilirim. Yarın çıkar söyleyeyim. En azından birini zan altında bırakmam. Ne var bu kadar? Deyin ki doğru değilmiş. Bak mahkemede bunu kabul ettirdi. Ve ben eminim ki siz orada e, bu Kürtçeyi de biliyorsunuz. Ben bilmediğinizi, bilmeseniz bile dört kaynaktan teyit ettirdim diyorsunuz. Dört kaynaktan bilmiyor. Bak alenen duyuluyor. Mahkeme kabul etmiş ya. Mahkeme bu şekilde kabul etmiş. Yazık. Nasıl kötü olmasın on altı yaşında çocuk ya? Nasıl kötü olmayacak? Ferhat Bey, e, Ferhat Bey abiniz tutukluluğu devam ediyor.
Buyurun.
E, bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet Esra abla, son olarak onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Ee, <clears throat> abim zaten şu an e, içeride, çocukları burada, evi perişan. Yani onun da narin yaşlarında kızları var, çocukları var.
Hı hı.
Yani bu narin için hepimiz hepimizin ciğeri yandı. Ama gel gör ki e, abimin de e, narin yaşında çocukları var.
Hı hı. Abiniz, abiniz neden içeride şu an?
Onlar da perişan. E, biz de bilmiyoruz neden içeride olduğunu.
Neden içeride? Bir edip şey pardon Hasan hocama sorayım. Neden içeride?
Yani suçluyu kayırma, suç delillerini gizleme.
Sadece sadece de
E ne yapmış yani?
Ya dedim ya biraz önce, Ramazan, Mehmet Selim Atasoy ve Salim Güran'ın beyanları birbirinin aynısı. Bas kayıtları Salim Güran'ı Arif'in evinin içerisine soktu ya, kabul etmiyoruz, hatalı olduğunu söylüyoruz. Şimdi öyle olunca Salim Güran yalan söyledi diye kabul etti bütün savcılık ve soruşturma makamları. Salim Güran'ın yalan söylediği kabul edilince Mehmet Selim Atasoy'un da yalan söylediği, dolayısıyla Salim Güran'ı koruduğu, suç delillerini yok ettiği ve gizlediği, adli makamlarda yanılttığı, bu nedenle gözaltına alındı ve tutuklandı.
Hı hı. Hı hı. Peki eşi mağdur diyorsunuz. Ee, çocukları var, onlar mağdur ve uzakta. Ferhat Bey, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka söylemek istediğim e, inşallah e, hak yerini bulur. E, abim Ramazan yeğenime de bunu yapanlar Allah yanına bırakmasın. Bu yalan haber yapanlar.
Hı hı.
İnşallah abim de yakında çıkar. Bunu diliyoruz.
Hı hı. Peki Ferhat Bey, size çok açıkça soracağım. Siz yani hissettiniz mi? Sonuçta yeğeniniz, yakınınız, çok yakınınız. Hep görüşüyorsunuz. on gündür dışarıda Ramazan. Yani böyle bir şey saklamış ya da söylememiş ya da korkutulmuş olabilir mi?
Esra abla ben e, dedim ya Ordu'daydım. Ben geldiğim zaman e, ben Ramazan'ı da yanıma aldım, konuştum. Ben dedim bak bir şey biliyorsan anlat. Ramazan bana dedi ki, dedi amca yemin ederim ben bildiklerimi anlatıyorum. Hatta ben karakolda da e, gittim yanına konuştum. Dedim bir şey biliyorsan anlat.
Hı hı.
Ya dedi yemin ederim ben bildiklerimi söylüyorum. Dedi doğruyu söylemek suç mudur? Ben doğruları söylüyorum. Ne görmüşsem ne duyduysam onu söylüyorum. Ha e, Ramazan yani bir e, şeyde e, şüphe olarak bir şey varsa annesi de anlardı, biz de anlardık.
Ne, yani anlardık <clears throat> doğruyu söylemesi. Yani şunu merak ediyorum. Şimdi Ramazan gerçekten bir doğruyu söylemeyecekse Salim'den bir korkusu, bir tedirginliği ya da diyelim ki e, para almıştır. Yani böyle bir şey olabilir mi sizden gizlice?
Yani şu,
Ses gitti mi? Tamam, bir tekrardan bir bu soruyu da sormak istiyorum. Heh.
tamam şimdi bu Ramazan Atasoy, Atasoy sinirlenmiş ya. Şimdi jandarma şöyle bir taktik izlemiş. Yani bir inanmışlar. Evde işlendi.
Evet.
Size Salim Güran da bu işin bir parçası diye işlenince Ramazan'a demişler ki işte bak Salim bu suçu işledi, itiraf et. Şimdi bir taktiktir, söylerler bunu.
Tabii.
Dolayısıyla Ramazan bence bana göre e, bağırmasının sebebi şu. Salim'in yaptığına inanmış. Yani çünkü bilmediği halde jandarmanın kendisine söylediği şeylerin on dört on beş yaşındaki bir çocuktan bahsediyor.
Hı hı. Evet.
Onun için bela okumuş, küfür etmiş.
Evet. Ama bu arada son mahkemede Ramazan'a soruldu böyle bir şey dedi mi? Asla demedim böyle bir şey diyor.
Hiçbir şey, asla asla böyle bir şey demedim diyor.
Şimdi ben tabii şöyle düşünüyorum. Bazen delilden delili bular, bulursun bulursun bir karara varırsın ve sonucuna gidersin. Bazen de zaten baştan kararını verirsin, ona göre delil toplarsın. Sanki bu süreç biraz da hızlı hareket edilmesi toplumda infial yarattığı için sanki bir kanı oluştu ve onun etrafında, bakın kötü niyetli sırf Güran ailesine karşı böyle bir şey demiyorum.
Tabii.
Böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece çok hızlı çözülmesi adına Bu ailenin işlediği kanısı oluştu, dedikodulardı, şöyleydi, bir şeylerle, yalan haberlerle. Bu kanının etrafında delil arandı. Onun dışında hiçbir şeye bakılmadı. O yüzden de bu süreç, yani hiçbir kötü niyetli aman ona karşı olsun buna değil. Kanı o şekilde oluşunca onun etrafında delillerle herkes ilerlediği için bazı noktalar çok kör kalmış. Öyle diye düşünüyorum. Şimdi ha, Ferhat Bey bağlandık. Son kez şunu sormak istiyorum. Siz hani Ramazan'ın Salim'den para almıştır, korkutulmuştur, bir şekilde doğruyu söylememiştir. Size bile söylemiyor. Yani böyle bir şey, hiç bir şey hissettiniz mi ya da duydunuz mu?
Yok, hiç hiç hissetmedim, hiç düşünmedim bile. E, böyle bir şey hiç de yok.
Peki Salim Güran'ı Ramazan kaç kere görmüştür hayatında?
E, valla onu bilemem. Dedim ya ben e, Ordu'daydım.
Hı hı. Yani ne...
Ramazan sadece babasına yardım amaçlı burada fiskiyeleri kontrol ediyordu.
Peki babası ne kadardır çalışıyordu Salim Güran'la?
Suyu aç kapat yapıyordu. E, babası tek e, e, Salim Güran'la değil, yani Tavşantepe köyüyle değil, e, oradaki yakın yakın köylere işçi götürüyordu. Yani sadece o köye tek değil.
Yani genel işi işçi götürmek köyleri. Tek onun çalışanı değildi Salim'in.
Evet evet.
Tamam, bu da önemli bilgi.
Çok önemli.
Ee, bir sürü yerle çalışan <clears throat> çalışanlardan biri.
Yok, tek onun değil, yok.
İnşallah e, sizin de...
Yani o o yakındaki köylere işçi dağıtıyordu.
Hı hı. Evet.
Bir de orada tarla suluyordu, mısır tarlasını suluyordu.
Hı hı. İnşallah hakkaniyet, adalet yerini bulur Ferhat Bey. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ramazan'da iyi iyi olursa mutlaka yanımıza alacağım ama çocuk ve hani sonuçta travmatik şeyler yaşamış çocuk olduğu için çok da zorlamak istemiyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim Ferhat Bey. Şimdi bakın, son kapatırken bunu söylemek istiyorum. Biz evet Narin'in katili kimdir gerçeği bulmak istiyoruz. Ve bunu isteyen birçok sosyal medyadaki kişilerin çocuk sevgisinin çok yoğun olduğunu hissetti değil mi? Yani sonuçta biz bu kadar öldürülmüş bir çocuk varsa buna bu kadar üzülüyorsak ve katilinin bulunmasını istiyorsak çocuk sevgimizin, empatimizin, merhametimizin yüksek olduğunu varsayıyorum. Ama siz sadece burada haklı çıkmak için, ha, yani ben haklı çıkayım diye burada siz bir sürü çocuğu harcadınız. Bir sürü çocuk anasız, babasız e, ağlıyor, hiç onları sormuyorsunuz. Mesela ben şunu çok merak ediyorum. Yüksel'in evet e, Narin'e çok üzülüyoruz, katili bulunsun. E, Eren'i bir tane konuşan görmedim ben. Eren Narin'den de küçük. Hiç şunu soran da görmedim. Bu çocuk ne yapıyor? Nasıl bakılıyor şu anda? Psikolojisi nasıl? Ne oluyor? Ya da diğer insanların, içeride olan insanların, Hediye'nin çocuğu ne yapıyor? Kötü mü? Psikolojisi nasıl? Anca çocuklara bu tarz insanlar öldüğünde prim yapmak için değer veriyor. Gerçekten çocuk seviyor olsanız o geride kalanları da hakkaniyetsiz olarak Anasız babasız bırakmazsınız. Diğeri haber yapar, Ramazan içeride kötü olmuş. on altı yaşında çocuk kötü olmuş. Seviniyor musun? Kötü olmuş ya. Bir yalan haber yüzünden. Yalan duyulmuş şeyler yüzünden. Yani gerçekten bir şeyi seviyorsanız bir tane şeyin üstünde dolaşmayın. Yaşarken sevin biraz, öldükten sonra değil. Şimdi diğer konumuza geçelim.